İnanmıyorum Deniz. Ne kadar yükseğe çıktı değil mi? Hayır, buna binemeyiz. Derinciğim seni maalesef trene almıyorlar Deniz. Derin'i almıyorlar. Beraber binelim mi? Derinciğim sen babanla burada bizi bekle, tamam? Biz şimdi Dora'nın trenine bineceğiz. Deniz. Beraber binelim.
Tamam.
O da büyüyünce biner, tamam mı? Derinciğim ağlama, tamam mı? Hadi babası biz gidiyoruz. Bay bay. Yukarıda bak Deniz. Ay bayağı da sıra varmış. İnşallah hemen gelir bize sıra. Baksana ay çok kuyruk var. Deniz <laughs> canı sıkıldı. Sıra bize hala gelmedi, bekliyoruz. İnanmıyorum Deniz. Ne kadar yükseğe çıktı değil mi? Hayır, buna binemeyiz. İzin vermem ben zaten. Ay çok korkunç. Deniz hayır olamaz. Aa, çok korkunç. Başladı Deniz, gidiyoruz. Wow, çok yukarıdayız. Neler var neler. Burada çocukların oynadığı alanlar var bak. Acaba Derin nerede? Değil mi? Derin nerede acaba? <laughs> Aa şuraya bak. Deniz anası. Deniz ne yapıyorsun? <laughs> Korktun mu yoksa?
Hayır.
Aa orada slime yapıyorlar. Deniz bak burada ne var? Atlı karınca. Aa şu dövme dolaba da binelim. Bebekler için. Oo slime'dan oyun alanı yapmışlar. Bak burada da akıyor slime. Baksana. Bak Deniz nereden nereye geldik gördün mü? Her yeri gezdirdi bize Dora.
Evet.
Teşekkürler Dora. Artık geliyoruz. Son durağa geliyoruz ya. Bitmesin. Ben çok sevdim.